Yağmur hasadı gökyüzünden dünyamıza gelen, yeryüzüne ulaşan her damla suyun sert yüzeylerden ya da geçirimli alanlardan belirli drenaj teknikleriyle bir sistem olarak toplanması, göletlerde, sarnıçlarda, yağmur bahçelerinde yeniden kullanılmak üzere filtrelenerek bekletilmesi ve daha sonra da insan ihtiyaçları için yeniden kullanılmasıdır. Kentlerde yağmur hasadı ile ilgili yapabileceğimiz pek çok şey var. Birincisi bunun bir entegre sistem olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani 1000 metrekare ve üzerindeki yapılardan bunu bir tek sarnıcı almak, bu entegre sistemin, ben buna yağmur zinciri diyorum, bu zincirin sadece bir halkası. Bizim bunu daha uzun bir zincir haline getirmemiz gerekiyor ve çok daha farklı tekniklerle de bu suyu elde etmemiz gerekiyor. Çünkü aslında 1000 metrekarelik bir evinden alınabilecek bir yağmur suyuna milyon metrekarelik bir mahalleyi, milyar metrekarelik bir kenti düşünürseniz elde edeceğiniz yağmur suyu miktarınız gerçekten bu yılki yaşadığımız gibi kuraklıklarda bizim için çok önemli bir çözüm yolu olabiliyor. Bunun için öncelikle kentlerimizdeki bordürlerimize bir bakmamız gerekiyor. Sert yüzeylerimizin, yollarımızın, caddelerimizin etrafında bulunan bordürler. Bunların hemen yanı başlarında duran yeşil alanlara suların girişini engelleyen en önemli unsurlar. Bordürleri kaldırdıktan sonra yeşil alanlarımıza bakmak gerekiyor. Bu yeşil alanlarımız bu bordürlerin kalkmasıyla beraber yoldan gelecek, meydandan gelecek suyu içerisine alacak bir hazneye sahip mi? Eğer değilse bir yağmur bahçesi sistemi oluşturmamız gerekiyor. Yani burada bir hazne oluşturmamız gerekiyor ki bunun içerisine bu sular girebilsin. Parklarımız mesela. Parklarımızın çok daha az su tüketen ama çevresindeki mahallenin, semtin suyunu içerisine alıp içinde bulunan bitkilerle bunu arındırabilen birer makine haline gelmesi gerekiyor. Kentimizin içerisinde gölet alanları, daha büyük yeşil alanlar oluşturmamız gerekiyor ki sadece mahallemizin içi değil, birkaç mahallenin bir araya gelmesiyle bir semtin kullanabileceği bir su miktarı oluşturmamız gerekiyor. Mesela siteler, bütün sitelerin de bahçelerinde yağmur bahçesi neden olmasın? Bu yağmur bahçeleri yakınlarında bulunan, kenarından geçen bir dereye neden buluşturulmasın? Maslak ve İstinye bölgesinin yapılaşmasının çok hızlı olması nedeniyle ve en sonda da kampüsümüze çok yakın bölgelerde çok yoğun kütlelerin oluşturulması, bir AVM'nin gelmesi kampüsümüzdeki bütün su dengesini alt üst edip yeraltı kaynaklarımızı da maalesef artık eskisi kadar işlevlerini yerine getiremez hale getirmişti. Ve İTÜ Göleti'nin kuruması söz konusu.
Suydu. Kampüs içerisindeki her zerre suyun yağmur hasatıyla toplanarak bunların bileşik kaplar mantığıyla birleştirilerek İTÜ göletine iletilmesiyle göletimizin desteklenmesi projesi başlandı. Ve bu kapsamda yapmamız gereken şeyler sert yüzeylerimizin hemen yakınlarında burada gördüğünüz gibi bir biyolojik kanal ya da yağmur bahçesi oluşturarak bu suları toplamak. Bu kanalın içerisinde bir takım bitkilerle suyu içeri girerken filtreleyerek bu suyu temizlemek ve bunun tabanında bulunan bir perfore boruyla aslında bunun genel yağmur hattımıza bağlayarak ve kampüste buna benzer bütün bağlantıları yaparak İTÜ'nün göletine buradaki suyun, burada gördüğünüz her damlanın ulaşmasını sağlamaktı. Ve projemizin uygulamaları 2015 yılında başladı. Burada görmüş olduğunuz yağmur bahçesi yaklaşık artık 5-6 yaşında bir yağmur bahçesidir. Ve kampüste de çok da zevk alınan bir alan oluşturuldu. Konuşma yapmış olduğum şu kadarlık alanda gördüğünüz şeyin 3500 metreküplük bir hacmi vardır. Dolayısıyla bunu bir de yapıdan gelen buradaki suyla buluşturduğunuzda gerçekten şu an bir sosyal kompleks anlamında duran konuk evimiz, bir takım işletmelerin olduğu buradaki aksımızın bütün su ihtiyacını karşılamamız mümkündür. Beton ve asfalt geçirimsiz olarak yapıldığında, malzemeleri ve bileşimleri bu şekilde hazırlandığında tabii ki yağmuru geçirmeyen unsurlardır. Fakat bunun aslında geçirimli yapılması da mümkündür ve bununla ilgili dünyada da oldukça yaygın uygulamalar vardır. Örneğin İTÜ kampüsünde gördüğümüz bir geçirimli beton uygulaması, burada gördüğünüz uygulama şu an üzerinde hiçbir şekilde bu suyu tutmamakta, direkt alta geçirmektedir. Bunun en büyük avantajı bu suyun yeniden doğayla, taban suyuyla buluşmasıdır ki aslında bizim bu döngüyü desteklememiz için yapmamız gereken en önemli şey kentlerimizde geçirimlilik sağlayarak bu doğayla bu suyu buluşturmaktır. Şimdi karbonla ilgili konuda birincisi zaten en çok yapmamız gereken şey bitkilendirmedir. Çünkü karbonu en fazla emecek şeyler bitkilerdir. Ve bununla ilgili de ağaçlarımız, çalılarımız, geniş yapraklı pek çok bitki materyalinin bu otobanların kenarlarında, karayollarının kenarlarında olmaları gerekir. Mevcutta kentimize baktığımızda bir takım estetik kaygılarla düzenlenmiş karayolu kenarları görüyoruz. Yani nasıldır? Çimler serilmiştir. Üzerinde de dekoratif anlamda bir takım desenler yaratılmıştır. Belki çiçekleri vardır, belki rengi vardır, yeşil görünüyordur. Ama karbon anlamında konuya yaklaştığımızda aslında bize sunması gereken hizmetleri yeterince de sunamayan bir yeşille karşı karşıyayızdır. Oradaki egzoz gazları, oradaki salınan diğer gazlar söz konusu olduğunda çok daha yoğun ve çok daha kuvvetli bir bitki dokusuna ihtiyaç vardır. Bu da ancak yöremizin ekolojik şartlarıyla uyumlu İklim değişikliğinde de bununla baş edebilecek, fazla su istemeyen, bakım istemeyen geniş yapraklı ağaç türlerimiz, çalılarımızla bu otobanlarımızın kenarını doldurmamız, yapmamız gereken ilk şeydir. Bir diğer konu da yine bu su hasadıyla ilişkili boyutudur otobanların. Bunların kenarlarında inanılmaz derecede bir suların geçtiği bir banketleri vardır, kanalları vardır ve bu sular da hiçbir şekilde doğayla buluşmadan kaybolur gider, dağılır ve bunları da aslında toplamamız ve yine bu yeşil alanlarda kullanmamız mümkündür. Kentlerimizi bizim aslında sadece otobanlarımız gibi sert yüzeylerimiz değil, her tür sert yüzeyiyle yeniden ele almamız gerekiyor. Örneğin meydanlarımız. O kadar geçirimsiz ve o kadar aslında bitkisel anlamda zayıf hazırlanmış mekanlar ki tabii ki sosyal boyutları, kamusal boyutları oldukça kuvvetli ama bu boyutun insan hayatına, yaşamına daha da fayda getirebilir hale gelebilmesi için bu alanların aynı zamanda ekolojik de olması gerekiyor. Yaptığımız bir araştırmada, bir modelleme çalışmasıdır bu. Amerika'daki Landscape Architecture Foundation'ın oluşturmuş olduğu Carbon Calculator dediğimiz karbon hesaplama modelinde Taksim Meydanı'nı tabi tuttuğumuzda mevcut haliyle bu meydanımızın karbon pozitif hale gelebilmesi için, yani Taksim bölgesindeki üretilen her tür karbonun oradaki karbon ayak izimizi kaldırabilir hale gelmesi için geçmesi gereken sürenin 10.500 yıla yakın bir süre olduğunu gördük. Bu aslında hiçbir zaman bunu gerçekleştiremeyeceksiniz demek. Fakat bizleri daha da çok hayretlere düşüren konu şu oldu. Biz acaba Gezi Parkı hemen yanında ağaçlı ve çok daha yeşil bir doku olan Gezi Parkı'nın bunu ne kadar yılda yapabileceğine baktık ve burada aslında benim açımdan daha da düşündürücü bir boyut çıktı. Çünkü Gezi Parkı'nın da aslında karbon pozitif hale gelebilmesi için neredeyse çeyrek asırın geçmesi gerekiyordu. Bunun nedenlerini araştırdığımızda birincisi meydanlarımızı tamamen sert bir yüzey olarak ele almamız, İçerisinde ağaç varlığına yeterince yer vermememiz, aynı şekilde Gezi Parkı'nın da aslında geçirimsiz alanlarının, geçirimsiz yürüyüş koridorlarının olması ve daha da çok Gezi Parkı'nda kullanılan bitki türlerinin zaman içerisinde aslında sürdürülebilir olmayan, karbon anlamında kapasiteleri çok çok düşük olan bitki türleriyle yer değiştirmiş olmasını gördük. Zaman içerisinde Park Bahçeler Biriminin alana gelerek yapmış olduğu yeni bitkilendirmeler, eski bitkilerin kaldırılması ve bu değişim esnasında aslında İstanbul florasından çok daha fazla tür kullanılabilir, çok daha geniş yapraklı, çok daha büyük türler kullanılabilir. Fakat bunun yerine çok daha dekoratif, daha ufak ve ana vatanı da pek İstanbul ve Anadolu olmayan türlerle Gezi Parkı'nın son dönemlerde doldurulmuş olduğu ortaya çıktı ve bu da tabii ki bize çeyrek asıra mal oluyor.